Hazırsak başlıyorum. Merhaba Güneşli San Diego ve merhaba pazar günü ve merhaba Trader Joe's.
Yüreğimden yaralı.
Siftah, arugula, ee, roka iki yirmi dokuz. Karnabaharlar iki doksan dokuz, üç yirmi dokuz. Neydi ya bu seleri? Kereviz miydi? Yok ya, kerevizdi, kerevizdi. Kereviz. Evet arkadaşlar, sizi San Diego'daki ve Amerika'daki favorim Trader Joe's'a getirdim. Bugün böyle küçük bir alışveriş yapacağız. Ben de bu günde çekeyim istedim. Sonra isterseniz daha detaylı da çekerim. Bir başlangıç yapmıştık. Devam edeceğiz. Trader Joe's. Elmalar. Ben bunların elmalarını seviyorum. Dur bakayım neredeydi o? Bu biberleri de annem bayılmıştı. Sweet peppers. Söyle bakalım Amerika'da ne kadar tavuk?
beş dolar bu. Bir pound yani beş yüz gram beş dolar.
beş yüz gram. Yani yarım kilo kıym şey <laughs> yarım kilo tavuk beş dolar.
Kıyma. Chicken tender.
Bak butlar var burada.
Bundan iki tane mi alsak ya?
Butlar beş kırk bir.
Ben bunu çok seviyorum.
Al aşkım. Somonlar. Yine yarım kilo somon. Yarım kilo somon on dört yetmiş altı. Ki lezzetlidir yani. Bu da yarım kilo kıyma altı doksan dokuz. Bak böylesi var. Daha az yağlısı. Yok, daha çok yağlısı. Daha çok yağlısı dört doksan dokuz.
Ama biz kıymayı başka yerden alıyoruz yani aslında.
Biz Costco'dan alıyoruz kıymayı.
Biz peki üç tanesini yirmi dolar alıyoruz. Burada üç tanesi on beş dolar oluyor. Aşağı yukarı aynıdır bunun gramajı.
Olabilir.
Enteresan. Kuşbaş.
<laughs> Bak kuşbaş etler.
Kuşkaş.
Ne kadar diyor ağırlık.
Şey neydi ya?
Bu da yarım kilo. Neden her şey yarım kilo arkadaşlar? Yani bir L B yani ondan herhalde. Patatesler. Patates. iki buçuk kilo patates iki doksan dokuz. İki buçuk kilo patates. Şeftali. En sevdiğim şey şeftali arkadaşlar. Nektarin. Ay yok, bu tüysüz. Ben şeftali alayım ya bundan. Baget ekmekler. bir doksan dokuz. Bunu pişmemiş gibi. <laughs> Bunları da genelde dondurucudan çıkartıyorlar. Ha, şu biraz daha pişmiş gibi. Alayım. Ay yok, almayayım. Kopuk kopuk. Şunları alayım. Bunlar da bir diğer favorimiz. Bakın bunlar e, tahıllı. Tahıllı alacağım. Çok güzel bu. Ne kadar? üç yirmi dokuz.
Ketçapımız bitmişti. Organik ketçap bir doksan dokuz. Aa Uğur bak, senin şeylerinden alalım mı?
Hash brown.
Hash brown potato. Çünkü alayım mı? bir doksan dokuz.
Al.
Burada bazen Türk şeyleri de oluyor. Herhalde. Sweet chili. Bu srirachalarını alalım mı? Ama Trader Joe's kendi sriracha yapmış. Belki güzeldir. Alayım mı?
Al, ötekini bulamazsak onu almış oluruz. Şey, oregano alacaktık.
Aynen. Oradan.
Bu to- şeyden istiyor musun? Makarna sostan makarna.
Yok, ondan var. Makarnayı da dün aldım. Bir tane daha şey alayım. Spagetti.
Al bence, makarnanın zararı olmaz.
Bu Trader Joe's en güzel makarna bence ve de doksan dokuz cent. Normalde iki dolar falan oluyor makarnalar. Bu çok güzel, tavsiye. Bunun için aldım.
Güzel burada makarnalar ya bence. doksan dokuz cent ve lezzetli yani. Dedi.
Trader, Trader Joe's'un Trader Joe's'un sosları falan çok güzel oluyor. Şimdi soslarına bakacağız. Bir dolu barbekü soslar, ranch soslar. Bu arada gerçekten sriracha galiba kıtlıkta ve o yüzden bunların kendi srirachalarını yaptı yani, ne bileyim.
Olabilir.
Bak hep soslar kendilerinin.
Abi Sriracha'da
Bak peri peri sos acaba ne ola ki?
fermented dried chili izliyor.
Bak hep kendi sosları. Bakın arkadaşlar bak. Curry bak Trader Joe's. Yellow curry, red curry. Bak sweet and spicy pineapple barbecue. Bak Uğur, ha bundan almıştın sen zaten. Bu çok güzeldi evet.
Ondan var.
Şimdi baharatlardan kekik alacağız. Ha, ton, ton balıkları.
Ha, ton balıkları. Ton balıkları da çok güzel oluyor ama evde çok ton balığı var.
E, doğru aldık.
Yani on tane falan var.
Ah işte. Sadece kinoalı var ya. Sadece kinoalı var. Normalde bunu pirinçle yapıyorlar.
Dolma.
Evet. Almayacağım. iki doksan dokuz. Tam bir e, Ege şeyi yani. Şu tavuk soslarını da bir kere denedik. Çok güzeldi. Bundan bir pilav bir çorba yaptık.
Sos değil de şey.
Ay pardon. Tavuk suyu.
Suyu.
E, çok beğendik. Bundan bir tane alayım mı yine?
Al.
Alayım.
Bak vegetable da varmış.
Yok canım, bu kokulu kokulu pilav yapıyorum. Şimdi burada e, oregano alacağız. Kekik alacağız. Kekiği çok seviyoruz biz ailecek.
Başka bir ihtiyacımız var mı?
Yok.
Karabiberimiz var, tuzumuz var. Ben şey de denemek istiyorum. Everything Bagel.
Acika yazıyor bak. Acika Georgia.
Acuka. Ha bu. Bunu mesela bir gün açma yapmak istiyorum. Bak konuşuyorum. Bir gün açma yapmak istiyorum. Açma yapıp üstüne dökmek istiyorum. Alayım mı acaba? Yok hadi boş ver.
Arkadan telif yemeyiz herhalde.
European style means Turkish. Turkish yogurt. Çok güzel. Türk yoğurduna benzeyen en güzel yoğurt Amerika'daki. Fındık fıstık almaya gerek yok.
Fındık fıstık. O.
Arkadaşlar bir hatırlatma. Dolar değil birim. Birim olarak bakıyoruz. Lütfen bunu her market videomda söylüyorum. Bu arada her market videosu demişken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın.
Çok tatlısın ya.
Yok, coconut chips değil, coconut flake. Alacağım. As bayrakları.
Aa, bak dur bakayım.
Kuru kayısı. As bayrakları. Kuru kayısı. Aa, arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Süper ya canım benim.
Damga vurmuş.
Toprağına ateşine. Şimdi burası Uğur'un reyonu. Şöyle bir bakalım. Bakın vodkalar modkalar. Ha o damgalıdan mı alıyorsun?
Aynen. Bunu Kentucky'nin, Amerika'nın yüzde yüz kendi viskisi. Bunlar da hepsi bak ayrı şeyleri. Her hepsine yani bir insan tarafından böyle mühür yapılıyor. Bak hepsinin görüntüsü farklı birbirinden.
Hmm. Şunu biraz <laughs> demişler.
Bunu be <laughs> sonuna gelmiş.
Onu beş sıfır sıfırda yapmışlar.
Ama güzel bir viski. Fiyat performansı da iyi yani.
Ben Kentucky'ye gittim. Böyleydi gerçekten, güzeldi. Her yerde bundan vardı. Burada biralar var. Bakın Corona. Corona altılı sekiz birim. Pacifico yedi doksan dokuz. Modelo sekiz kırk dokuz birim. Arkadaşlar <laughs> şaraplar iki doksan dokuz. Birim. Uğur'u burada kaybetmek o kadar kolay ki. Burası Uğur'un dünyası. <laughs> Neler aldın?
Artık ya orada
Cips de alalım. Yani bir cips.
şey bitti. Şaraplar orada on iki tanelik mi ne yer var? dört tane falan kaldı.
Bizim küçük bir barımız var. Barımızda da bir tane şaraplarımız oldu. Onları replace ediyoruz şu anda. Refill.
Aslında bunu beğenmedim ya.
Burada kırmızı şaraplar var. üç doksan dokuz birim.
Benim köşem burası arkadaşlar. Ben böyle roseler olsun, beyaz şaraplar olsun. Kırmızı benlik değil çok. Bakın şarabınızı eğer misafirliğe giderken hediye edecekseniz de altmış dokuz sente, altmış dokuz birime, sıfır nokta altmış dokuz birime yani ona bir, e, poşet alabilirsiniz. Hep şekilcilik. Burada sütlerde hep aynı durumu yaşıyorum. Yani böyle arkadaşlar çeşit çeşit ya. Çeşit çeşit şunlara bakın. Yani gerçekten işte organik olan, organik olmayan, yağı azaltılmış, low fat, bu da yağı azaltılmış, reduced, yani düşük yağlı, az yağlı, yağı azaltılmış süt. Genelde ben bundan alıyordum ama şimdi Costco'dan alıyoruz artık. O yüzden oradan almıyorum. Coconut creamer, oatmeal, oat creamer. Bundan da bir kere aldım ama çok beğenmedim. Yani bana iyi gelmedi. Yulaf sütünü sevmedim. O yüzden thank you.
O ben de bu burada.
Buradan arkadaşlar ben e, şarküteri board yapmayı çok seviyorum. Onun da adı yani eminim başka bir şeydir de ben öyle seviyorum. Böyle meyveler alacağım. Akşam bir şarküteri board yapacağım. Elma, şeftali, üzüm aldım. Ee, ne koyuyorum başka? Biraz bir bakalım şimdi neler koyuyorum.
Peynir.
Peynir. Buradan soslardan bir şey alabilirim. Böyle ortaya bandırmalı. Ne alayım? Tzatziki alayım mı? Ha, humus mu alayım buradan?
Humus alabilirsin.
Bunların humusları şu muydu bizim aldığımız?
Evet.
Yok, onlar çadırı. Değiştirdiler herhalde.
Ha yok, yukarıda bak, tam üstünde.
Ha, bu mu?
Evet. Yok, onun altındaki.
Bak küçüğü de var.
Yok, onun altındakini al. Yok hayatım, bu.
Yani büyük alayım o zaman. Humus. Bak salmonlu sos da varmış.
Hummus.
Akşamki board'um için iki tane de peynir alacağım. Bunlardan böyle küçük küçük. Ee, şöyle bir bakayım peynirlere. dört yetmiş altı birim. Evet, hızlı bir tur yaptık. Şu anda bitiriyoruz. Ee, dediğim gibi sizinle de paylaşmak istedik. Böyle hafta sonu küçük bir, e, alışveriş videomuzu. Trader Joe's böyle güzel bir yer. Bakın arkadaşlar bir sürü cipsler falan var ama biz yaklaşmıyoruz. Gidiyoruz kasaya doğru. Thank you, you too.
Oh be, çok soğuktu. Ya buranın klimaları inanılmaz oluyor. Ben üşüyorum, o yüzden kazak almıştım. Karşıya geçiyoruz. Evet, alışverişimizi bitirdik. Yükleniyoruz. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlar yazmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri sevmeye devam ediyorum. Hep birlikte daha güzel günlere. <laughs> iki bin yirmi üç seçimleri. Hoşça kal. Hoşça kalın. Yine ait olduğu yere bırakıyoruz. Ve şuraya kadar getirip de böyle koymazsın ya. Gerçekten koymazsın yani. İttirirsin şöyle.